Burcu hocam hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim hocam. Yeni eviniz nasıl? Güzel mi?
Güzel, taşındık.
Evet.
Taşındık. Anamız ağladı. Sıcak ama çok şükür iyiyiz, bir sıkıntı yok. Yerleştik, ne olacak? Ondan sonra yapılacak bir şey yok yani.
Biraz daha böyle yukarıdan bakmak, değil mi?
Evet, 16. kat böyle görüyorsunuz Adana'yı.
Adana'yı.
Yani çıplak dolaşsanız kimse görmez sizi o derece yani. Hiç <laughs> hiç yanımızda yöremizde. Yani aynı hizada kat yok, onu demek istiyorum. Ondan sonra biraz daha yukarıya yakın olduk bakalım.
Evet.
<laughs> Allah sonumuzu hayretsin.
<laughs> Evet, bence de yani biraz daha böyle evrensel, biraz daha farklı açılardan bakmak.
Evet.
Adana'yı hiç böyle görmemişsinizdir herhalde.
Gerçekten ben normalde arkadaşlarım bilir, eşim bilir, ailem bilir. Ben sıcağı sevmem. Ha tamam, zaten burada eski evde zaten klima vardı da klimaları taktırdık.
Evet.
Şeyi ama gerçekten açınca o mutfak kapısı ben de bu kadar estiğini düşünmüyordum.
Serin serin değil mi?
Tamam, yine şey oluyor. Sıcak var. O yok değil ama hani o 16. katın bir belki önde apartman vesaire olmadığı için o şey var.
Direkt görüyorsunuz her şeyi.
O avantajı var diyelim. Bakalım iyi olur inşallah. Yerleştik, ne olacak işte. Kavga dövüş yerleşiyorsunuz.
Güle güle oturun hocam.
O diyor ki yok Levent diyor ki öyle.
Güle güle oturun.
Kadın diyor ki Levent Bey bunu nasıl yapalım? Ben diyorum ki böyle şey oluyor taşımacılarla. Levent taşımacılara diyor ki bak kardeşim diyor. Burada diyor şimdi diyor bu diyor patronu görüyorsun değil mi diyor, patron benim. O diyor öbür tarafta patron. Orada diyor ben hiçbir şeye karışmayacağım.
Heh.
Ondan sonra o diyor ne derse diyor siz onu oraya koyacaksınız.
İş paylaşımı yaptınız.
Sakın diyor benim hanımla diyor inatlaşmayın çünkü diyor o mezroyu metreyi aldı ölçtü, hiç diyor uğraşmayın onunla diyor. Tamam abi diyorlar. Giderken onun yanında o şey yapıyor, orada da ben ilgilendim.
İlgilenecek.
Oluyor işte.
Evet. Gayet güzel. Hayatı da paylaşmışsınız. Çok güzel olmuş.
Aynen öyle vallahi paylaştık bir şeyler de bakalım. Neyse işe başladı da hiç olmazsa tamam işte gayet bir haftadır beraberdik <laughs> işlerle.
Evet,
Ondan sonra işe başladı. Herkes yerinde rahat olsun Betül Hanımcığım.
kesinlikle. Doğru söylüyorsunuz. <laughs> Ee, hoc-
<laughs> Aynen. Herkes anladı ne demek istediğimi.
Aynen öyle. Hocam bu hafta 8-14 Temmuz astroloji açılımını yapacağız.
Evet,
E, evet, buyurun.
tamam yapalım. Bir yeni ay geçirdik.
Evet.
Aynen. Bir yeni ay geçirdik. Şimdi pazartesi sabahı Ay Aslan Burcu'nda başladık. Ay Aslan Burcu'nda, evet, artık benim bu hafta bu kadar arkadaşlarla iki iki buçuk gün beraber olup eller havaya yapmam lazım. Ay Aslan transitinde evet arkadaşlar insanlar daha böyle sosyalleşiyor. Hadi aşklar, çocuklar, hadi beraber olalım, yiyelim, içelim, eğlenelim. Ondan sonra 9 Temmuz'da, yani yarın Salı günü Allah nasip ederse akşam Ay Başak Burcu'na geçecek. Tabii bu kadar yediniz, içtiniz. İşte tabii sen diyecek ki böyle kaçırdınız arada. Şimdi diyecek biraz detoks, etrafı düzenleme. Tabii şimdi biz çekimleri yapacağız ama ben döneceğim. Yarından itibaren, bugün dışarıda işim var. Şeyleri eksik bir yer olmuş mu? Şurası şöyle olmuş mu?
Evet, yeni taşındığınız için eksiklikler çıkabilir.
Aynen. Bana şu 2 hafta inanılmaz uydu yani. Başkalarını bilemem. Bana inanılmaz uydu. Ondan sonra o ay başağın o düzenli, hani biraz daha böyle detoks yapalım, düzenli olalım, analitik olalım tavrında olacağız.
Evet.
Daha sonra 12 Temmuz 2024 Cuma günü de sabah böyle 5.30 gibi Ay Terazi.
Hı hı.
Ay Terazi estetik yaptırmak için uygundur. İkili ilişkiler, hukuksal konular için uygundur. Evlenme işlemleri veya evlenme dair evlenme nikah şey nikah günü almak için uygundur.
Evet.
İlişkiler daha dengeli olur. Hani insanlar birbirini kırmak istemeyebilir o konularla ilgili. Ondan sonra bu hafta böyle bir hafta geçecek yani. Şimdi bu Ay Aslan, Ay Başak ve Ay Terazi transitlerinde yükselen Güneş ve Ay burçlarına göre konuşursak eğer, Koç burcunda bu hafta nasıl geçecek?
Evet.
Aşklarıyla ilgili gündem, çocuklarıyla ilgili gündem, günlük işleriyle ilgili gündem, artı ikili ilişkiler ya da danışanlarla ilgili gündemler söz konusu olabilir.
Hı hı. Evet.
Boğa burcunun bu hafta ev, aile, yuva, yine aşklar, çocuklar olabilir, spekülasyonlar olabilir ve gündelik işler, angarya işler, üstlerle ilgili konular gündemde olabilir. Ha bir de evcimen hayvanlar, evcil hayvanlar. Sevgili İkizler Burcu'nun yakın çevre, arkadaşlar, kuzenler, ev, aile, yuva konuları ve onların da yine flörtler, aşklar, hobi konuları gündemde olabilir.
Evet.
Sevgili Güneşi, yükseleni ve Ay burcu yengeç olan arkadaşlarımın bu hafta parayla ilgili konular, yani tabii ki bu kadar taşındık.
Yenge.
Artı yakın çevre, kardeşler, ev, aile, yuva konuları. Tabii yani o evin içinde bir şeyler yapacaksınız siz de. Hani nasıl bir adaptasyon şeyi olacaktır. Bana uyuyor. Yani şimdi diyorlarmış ki bir tek sana uyuyor Burcu'cum diyorlarmış.
Belki de misafir falan kabul edeceksiniz. Yeni evinizi merak edenler olacak. Sizi ziyarete gelenler olacak.
Ha yani olabilir. Bir de kısa bir şey anlatayım şöyle bir dakikalık.
Buyurun.
Yeni evimizde işte apartman görevlimiz var. İki hafta evvel işte anahtarı teslim aldık vesaire. Dedi ki işte Burcu Hanım dedi, Levent Bey dedi, ben dedi sabah dedi 9'da dedi gelirim, istek sorarım. Tamam. Öğleden sonra çöpü alırım. Tamam ya, Benim için problem değil dedim. Ben o kadar problem etmem. Olur mu Burcu Hanım diyor. Şimdi sana diyor misafir gelecek. Evet, sen şimdi 16. kattan ne yapacaksın? Aşağı mı ineceksin? Beni arayacaksın. Ahmet Bey diyeceksin. Ben getireceğim diyor.
Ay.
E peki dedim ben de, tamam öyle olsun. Yani bu haftada böyle işler demek ki biraz işler yüklü olacak.
Konfor alanı da değişiyor değil mi hocam?
<laughs> Evet, biz hep kendimiz attığımız için hani annemin apartmanında var apartman görevlisi.
Evet. Ne kadar güzel gelişmeler.
Biz hep kendimiz attığımız için şimdi bir an öyle peki dedik, hadi öyle olursa isteriz biz de.
Evet.
16. kattan dedi sen aşağı inene kadar oho dedi misafirin de evde bekler dedi. Ne gerek var, beni arar getiririm dedi öyle.
Çok güzel.
Sevgili aslanlara geldiğimizde bu hafta ay transitleri, kendi görünüşleri, ondan sonra para kazanmayla ilgili konular ve yakın çevre, kardeşler, kuzenlerle ilgili konular etkileyecek.
Hı hı.
Sevgili Başakları bu hafta bilinçaltı konuları, ondan sonra kapalı yerlerle ilgili konular, dışarıya karşı gösterdikleri tavır ve yine para kazanma, kendi öz değerleriyle ilgili konular gündemlerinde olacak.
Evet.
Sevgili teraziler, güneşi, yükseleni, ay burcu terazi olan arkadaşlarımın bu hafta yeni gruplar, çevre, bilinçaltı konuları, kapalı alanlar ve kendilerinin dışarıya gösterdikleri fiziksel görünüm olur, ruhsal duruş, bu konular kendilerinin bu hafta gündeminde olacak.
Terazi. Hı hı.
Sevgili akreplerin bir bakalım statüyle ilgili konular, kariyer önündeki konular, ondan sonra gruplar, çevreler ve bilinçaltı konuları gündemlerinde olacak bir aksilik olmazsa.
Evet.
Sevgili yaylara geldiğimizde, yayların hiç değişmiyor. Bir haftayı es geçtik ya Betül Hanım, yurt dışı konuları.
Geçen hafta evde birikenleri yaptılar. Yine canları sıkıldı onların gezmesi.
Sıkıldı onların, ben biliyorum yayların. Sevgili yayların yurt dışı konuları, eğitim, kariyer konuları, yurt dışı akademik kariyer, sosyal statüleri ve yeni gruplar, çevre, bunlarla ilgili konular gündemlerinde olacak. Sevgili oğlakların, yükselen güneş ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarımın kredi, miras, borç, başkalarının parası, yurt dışı konuları, toplum önünde görünürlük, statü, bunlar gündemde olacak.
Evet.
Sevgili kovaların ikili ilişkiler, kredi, miras, borç, yurt dışı konuları, seyahatler gündemlerinde olacak. Ve sevgili balıkların da bu hafta evcil hayvanlar olabilir, atıyorum işte gündelik işler olabilir, angarya işler olabilir, ikili ilişkiler, danışanlar, kredi borç konuları gündemlerinde olabilir. Bu haftayı da böyle tamamlayacağız Allah nasip ederse.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi ben bu hafta, geçen hafta Venüs'ü anlatmıştım evlerde.
Beni sana.
Bu hafta da bir Mars'ı anlatayım bakalım evlerde nasılmış.
Hı hı. Bak.
Şimdi Mars neydi? Bizim eyleme geçiren eylemdi. Yani biz Mars'ta nasıl harekete geçeceğimizi insanlara gösteriyorduk. Mars'ı burçlarda anlatmıştım. Şimdi Mars'ı evlerde anlatayım. Mars birinci evde olduğunda enerjiktir. Kendi fikrinde ısrarcıdır. Dediğim dedik, çaldığım düdük der. Ondan sonra hiçbir mücadeleden asla geri adım atmaz. Yani böyle bodoslama gider.
Ortada bir yani böyle rekabet veya mücadele yoksa bile yaratmaya çalışır. Hani bazı tipler vardır ya, hadi savaşalım, hadi şey yapalım, hadi iddiaya girelim, hadi şunu yapalım.
Hı hı. Evet.
İşte öyle tipler Mars birinci evde olur genelde. Cesareti vardır, atılganlığı da vardır Mars'ı birinci evde olan arkadaşlarımın. Ondan sonra hareketsiz olan kişilere sabırlı davranamaz. Onu söyleyeyim. O Mars'ı birinci evde olan hadi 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 hadi. Devamlı sizi tetikler.
Başlatma enerjisi.
Başlatma enerjisi.
Evet.
Bravo. Betül Hanım, süpersiniz.
Eğitim alıyorum hocam sizden.
Mars, evet süpersiniz. Mars'ı ikinci evde olan arkadaşlarım kaynaklarını korumak için sıkı çalışır.
Evet.
Para için mücadeleye hazırdır, ekmeğini taştan çıkarır. Ondan sonra sahip oldukları kaynakları harcamakta da özgürdür. Ha, benim Mars'ım ikinci evde, evet. Yani kendimi bildim bileli bir şeyler yapmaya çalışırım. Hani bir çalışma hayatı da oldu da zaten. Ama mesela not almışım, ani bir kararla bir şeyler satın alma. Evet, öyle şeylerim de vardır yani. Bir anda bir karar veririm, ha şunu alayım derim. Öyle de bir yapım vardır. Paraya yani ben riskçi değilim. Bazen risk Mars'ı ikinci evde olanlar risk alabilirler. Ben risk almayı pek sevmem. Yani öyle bir yatırımla ilgili falan yapmayı sevmiyorum. O haritanın durumuna göre.
Evet.
Mars'ı üçüncü evde olan bir kişinin aktif bir zihni vardır. Devamlı çalışır, ikizler evi olduğu için.
Evet.
Tartışmaya girmekten hoşlanır. Yani böyle kavga çıkartayım da karşı tarafla bir tartışayım, ben baskın geleyim falan.
O duramayanlar var öyle bir.
Ha?
İçi kaynar böyle duramayan insanlar olur.
Aynen öyle. Ay şu bana laf dese de ben de ona bir laf desem de nasıl olsa da falan gibi. Ondan sonra bunların öyle bir şeyi olabilir. Başkalarının fikirlerini değiştirmek istese de, yani kendi fikri haksız da olsa çok büyük direnç gösterir. Hayır, benim fikrim doğru der. Mars'ta öyle bir şey vardır.
Evet.
Bazen gençliğinde kardeşlerle veya üçüncü ev kardeşler, akrabalar evi ya, onlarla fikir uyuşmazlığı sağlayabilir.
Hı hı. Evet.
Mars'ı dördüncü evde olan arkadaşlarım ebeveynlerle anlaşmakta zorluk çeker, anne babayla. Ondan sonra öfkesini bastırıyor olabilir. Evde liderliğini ortaya koymak isteyebilir. Mars'ı dördüncü evde olan arkadaşlarım. Evde güvenliği sağlamaya çalışır. Evde özgür olma arzusu vardır. Mars'ı dördüncü ev. Dördüncü ev neydi? Ata eviydi, anne baba eviydi, ebeveyn eviydi.
Hı hı.
Mars'ı beşinci evde olan arkadaşım tamamen kendini ifade etmek ister. Ben şöyle bir, gerçek hislerini gizlemesi zordur. Ben böyle biriyim arkadaşım, beni böyle kabul edin.
Ha, yani açık sözlü.
Böyle kabul edin yani. Hani beni böyle sev seveceksen diye vardı ya bir şarkı, işte aynen o.
Var. Ferdi.
Ondan sonra aklından geçeni söyler. Ne düşündüğünü herkesin bilmesi onun için problem değildir. Ben böyleyim, ben söylerim, geçerim gider der. Eğlenceye, spora düşkündür, sportif faaliyetlere. Ondan sonra Cinsel enerjisi yüksektir ve kıskanç biri olabilir. Hani burada bir kıskançlık olabilir. Çocuklarla ilişkilerinde Mars'ı 5. evde olan kişilerin gerginlik olabilir. Hani olur demiyorum, gerginlik olabilir diyorum.
Hı.
Mars'ı 6. evde olan arkadaşlarım, burası Başak'ın evi olduğu için çalışma tarzı enerjiktir, tutkuyla çalışır.
Hı.
Çalışma alanında ama tartışmalar yaşanabilir. Orası çünkü gündelik işler, muhakkak bir kusur bulabilir belki. Fiziksel enerji kullanması gereken işlere de yatkındır. Mars enerji ya.
Tabii ki.
Eylemlerimizi nasıl? Altıda Başak'ın evi, orada kendini ikinci plana atacak, bir şeyler hani gösterecek kendini.
Evet.
Mars kendini göstermek ister. Başak ikinci planda olmak ister.
Arkada kalmak istiyor.
Aynen böyle bir agresyon, yani böyle bir sıkıntı olabilir.
O zaman da böyle hocam düşüncelerinde de kararsızlık olur mu?
E,
Yani gitsem mi gitmesem mi?
olabilir biraz ama o Merkürle alakalı da biraz gel git yaşayabilir tabii.
Ha, gel git yaşayabilir.
Ha, ondan sonra bütün enerjisini ne yapar? Enerji olduğu için Mars günlük işlere aktarır. İşte düşünün. Bazıları vardır ya sabahtan akşama kadar deli gibi hiç şey yap. Yoksa o günlük işleri harcamasa belki üstlerle kavga edecek. Bir de öyle düşünün.
Evet.
Ast üst kavgası olabilir. Mars'ı 7. evde olan kişinin uzlaşması zordur. Uzlaşmayı öğrenmesi lazım. Kavgacı tabii burca göre değişiyor da her zaman kendi yöntemlerini kullanmak ister. Belki eşiyle bile rekabet etmek isteyecek. Halbuki o senin hayat arkadaşın ama önemli değil.
Evet.
O eşi bile rekabet onun için karşı taraf olarak görebilir. Ondan sonra yine agresif ve sert bir yapıda bir partneri olabilir. Hani Mars'ı 7. evde olan kişinin 7. ev evlilik evi olduğu için hani ona da dikkat etmesi gerekir harita sahibinin.
Evet.
Mars'ı 8. evde olanların güçlü arzular ve elde etmede kararlılık vardır. Ortak kazanımlarda, orası ortak kazanımlar, eş parası olduğu için bir agresyon olabilir, bir kavga olabilir.
Hı hı.
Biraz herhangi bir şeyi paylaşması zordur Mars'ı 8. evde olan arkadaşlarımın. Mars'ı 9. ev, 9. ev neydi? Dış ülke, ondan sonra fikirlerdi. Kendi görüşlerine sıkı sıkıya bağlıdır ve fikirlerinin doğruluğunu ispat etme çabasındadır. Hani başka yerlerin fikirlerini benimsemeyebilir. Halbuki 9. ev neydi? Akademik kariyerde, dış ülkelerde. Hani bunu da bilginiz olsun.
Evet.
Yabancılarla sorun yaşayabilir. Eğitim için mücadele edebilir. Mars'ı 9. evde olanlar bu şekilde yaşayabilir.
Evet.
Mars'ı 10. evde olan kişiler, orası tabii oğlağın evi. Ne yapmak? Çalışacak ki kariyer sahibi olsun.
Hı. Evet.
Yaşamda ilerlemek ister ve bu uğurda da çok çalışır. Eylemini o şekilde ifade eder. Küçük yaşlardan beri hani o çalışmaya başlayabilir. Kariyeri ve geleceği kendisi için çok önemlidir. Mars'ı 10. evde olan. Ama burada yine bir agresyon olacağı için otorite figürlerine karşı dikkatli olmalı. Bir agresyon içinde olmamalıdır. Hani benim dediğim doğru cinsinde bir inatlaşma olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Mars'ı 11. evde olan, 11. ev kovanın evi, topluluklar eviydi. Aktif ve etkin olmaktan hoşlanır, bağımsız insanlarla beraber olmaktan hoşlanır. Arkadaşları daha ziyade erkek olabilir. Toplumsal olaylarda aktif rol oynamak ister. Mars'ı 11. evde olan arkadaşlarım. Sert karakterde arkadaşları vardır. Mars'ı 11. evde. Yani böyle vurdulu kırdılı. Ondan sonra aa işte yok şunu dövdüm, bunu dövdüm falan. Bu konuda lütfen dikkatli olalım.
Hı hı.
Şiddete karşıyız zaten.
Evet.
Spor kulüpleriyle de ilişkisi olabilir. Mars'ı 11. evde olan arkadaşlar.
Ya da dediğiniz gibi kendini spora versin, yani aktif enerjisini oraya akıtsın ki kimseye zarar vermesin.
Aynen, enerjiyi orada tüket. Aynen. Mars'ı 12. evde olan arkadaşlarım da bu 12. ev tabii kapalı alanlar olduğu için kendini öne sürmekten çekinebilir.
Evet.
Yenileceğini düşünebilir. Her çabanın kendine eksi olarak döneceğini düşünebilir. Ondan sonra bu durumda da kendini sürekli yorgun hissederek dışa vurmaz kendini. Yani hep izole edilmiş bir biçimde. Halbuki Mars'taydı eylem.
Evet.
Kendini gösterecek. Mars 12. evde olduğu zaman kendi eylemini gösteremez, ne yapmak istediğini. Güvensizlik olur. Burada kendine güvenmeyi öğrenmesi lazım. Bir şekilde bir atlayacak.
Evet.
O suya bir atlayacak.
O da onun sınavı.
Aynen, o da onun sınavı bence de. Valla Mars'la ilgili bu kadar. Ay transitleri de bu kadar yeni evden.
Evet.
Artık bundan sonra yeni evimizden yapacağız.
Güzel enerjilerle böyle pozitif pozitif, havadar, böyle ifil ifil.
Amin. Hava sıcak ama yapılacak bir şey yok. Bir tek bana sıcak değil, herkese sıcak.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim hocam. Yeni evinizde de ağız tadıyla çok güzel bir şekilde hayatınız orada geçsin.
Amin. Amin. İnşallah haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.